Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Allah kolay, orta ve zor obby varmış bu oyunda. Girdik. Ne? Kolay, orta, zor. Biz bugün üçünü de yapmaya çalışacağız. Videoya abone olduysanız başlayalım. Bu zor mu? Bu orta mı? Bu kolay mı? Tam bu kolay. Kolaydan başlayacağım. Orta. Ondan sonra başlı farklı obby'lerimiz de var. Oh Allah. Nasıl uzun bir obby'miz daha var. Oh my god. Ay. Checkpoint de yok ya. Anna. Nemo vanna kesenanna. Burayı ben böyle yaparım da. Abi bu nasıl bir kolay obby ya? Arkadaşlar gerçekten gerçekten yani biz şu anda kolay obby'deyiz yani. Allah. Bu arada obby yapma yeteneğim gerçekten çok iyidir. Parkur yapma yeteneğim yani. Abi şurada yavaşlayarak yavaş yavaş gidelim. Oh, tamamdır. Yaşasın, geldik be. Geldim. Bitirdim. Hemen ekranı oraya da şey sahte olsunlar diye koymuşlar galiba. Şimdi orta obby'mizde. Oo, abi gerçekten burası çok zor ya. Merdivenden çıkamıyorum. Oo. Allah'tır. Kolaydı. Oo, bir de bunu şöyle yapacağız. Tamam. Kolay bunlar abi. Basit şu anda. Oo, buradan nereye? Allah. Hayır. Abi dur bir saniye. Ay, ilkinde git. Oho, sonuna ulaşacak lan birisi. Nasıl bir obby yeteneğim var? Adama bak. Uçmuş. İnşallah annem gelmez, videomu bozmaz yine. Hadi. Ah, hadi. Tamamdır. Şimdi burayı şöyle. Hayır. Lan. Lan buradan aşağı düştüm bile. Öldüm. Mükemmel. Arkadaşlar 3 obby'yi de kaç dakikada bitireceğim? Kolay obby'yi 1 dakikada bitirdim. Bir dakika <laughs> sürdü gerçek. Yani videoyu başlatalı 1 dakika oldu. Mesela bakabiliriz. Videoyu başlatalı şu anda 2 dakika geçti yani. 1 dakikadır buraya uğraşıyorum. 1 dakikada diğer obby'yi bitirdim. Ha, bu nasıl zoru, nasıl geçeceğiz biz? Of, tamamdır.
Çok güzel. Hayır. Abi çok zor. Kaç dakikanın geçtiğini bu arada ben de görebiliyorum buradan. Video yapalı. Gözüküyor. Ve şu anda 3.35. Yani siz baktığınızda biraz daha şey olur da saniyeler geçiyor çünkü. Ama şu anda mesela 3.50. Yani siz bakacağınızda 3.50 olur. Bence. O tamamdır. Hayır. Sonunda düştü. Aa, çok zormuş o ya. Hop, Hayır. Ben şuradan. Bu arada önceden attığım videoları izlemeyi unutmayın. Önceden attığım videolar mesela Orman 99 gece atmıştım. Oh. Oh. Mükemmel düşüyor o. Ben o. Şimdi süper hızlı yapayım mı? Sırf süper hızla mükemmel bir şekilde geçeceğim. Hadi bakalım. Onu saymayın ya. Onu saymazsak bakın orada aksilik oluyor. Yoksa ben böyle böyle burayı geçemem. Çok güzel. Odla. Hayır, hayır, hayır. Ah be. Ben sana sana. Geçelim. Allah. Ay tamam düşmedim. Allah bakın şimdi. Ya. Benim ne suçum var ya. Beni düşürüyorsunuz orada. Oh, oh, oh my god. En sona baby. Oh. Tamam, mükemmel. Hayır. Ya bu ne ya? Allah. Bunlar orada düşmüş, tamam. Ben bir kere şurada küçüklere kadar gelmiştim oraya. Nasıl geldim? Tamamdır. Oh tamam, çok güzel. Ve yetiştim. Oh güzel. Tung tung. Hadi. Yes, hadi burayı da atlarsam yes. Yani buraya da 5 dakikada bitirdim. O zaman burası 10 dakika mı olacak? 1, 5, 10.
Yani oh my. <laughs> Abi şunu şöyle yukarıda gördüğünüz uzaylıya benzeyen var ya. Her zaman bunun skinini görüyorum ben de yani. Abi, abi çekilir misiniz? Ay. Aa. Hayır. Allah. Şöyle. Shift lock var mı? Shift lock. Neden parkurlarda shift lock olmuyor abi? Parkurlarda shift lock işe yarayan bir şey. Abi nasıl geçtin? Oh tamam, ben de geçtim. Oh, şimdi küçük bloklarda. <laughs> Buraya da geçtim. Abi ama yuh, gerçekten yuh derim ama. Abi bir de bunu mu yapacağım burada? Şuraya atlayayım. Tamam. Çok güzel. Abi bunu yapamayabilirim. Oh tamam, geçtim. Yani benim usta işim arkadaşlar duvarlardan zıplamak. Burada gerçekten benim usta işlerimden birisi duvarlardan zıplamak. O kadar çıkmıştım. Şimdi şuradan. Oh tamamdır. Buraya. Uf. Burayı nasıl geçiyorum lan ben? Hop. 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 Usta işlerimden birisi duvar zıplama demiştim size. Oo, geçemiyordum lan. Hayır. Bazı aksilikler olabiliyor tabii. Allah. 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 Şöyle çıkacağım. Çıkacağım. Çıkamayacağım. Çıkacağım. Çıkamayacağım. Yani çıkacağım artık şuradan. Tamam. Hayır. Oh tamamdır. Son anda da olsa çıktım. Hop pat güm. Burayı biraz daha yavaş yapalım. Burası gerçekten zor. Tamamdır. Ah, oh, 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 tırmandım. Son anda tırmandım. En son buraya zıplayamadan düşmüştüm. Oh. Buraya geleceğim. Buradan burası. Zıplar. Abi oradan oraya nasıl zıplanacak? Şişe bak.
Hop. Pat. Hayır. Başa düştüm. Abiler ne habersiniz? Allah. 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 Abi çık. Ne oluyor? Hay. Buyurun. Çek. Abi düşerken ayağın falan kırılmıyor mu hiç oyunda ya? Öyle olsa tatlı olurdu aslında ama yani geçemezdik, bu ne? Zaten geçilmiyor, bu ne? Ben en dibe gidecektim. Bak. Hazır. Ay. Vay bana bir eğlen. Abi herkes buraları geçiyor. Şu duvarı geçemiyorlar. Ben de onlardan biriyim. Oh! Dur dur ne? Şöyle. Şu taktikten deneyeceğim, yok. Hayır. Hadi. Hayır. Ondan da düştüm. Herkes geçti. Tamamdır. Hayır. Tamamdır. O şurada. O oradan devam ediyor. Gel lan buraya, seni yakalamaz.
Bir şey arıyorsun yani.
Yakalar.
<laughs> Bir duruş arıyorsun.
Şöyle gidelim. Tamamdır. Hayır. Hadi. Ah. Hop geçtim. Çok güzel. Oh. Hayır. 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 Tat. Güm. Bom. Bum. Ben o kafandan göremiyorum da. Lütfen çekilir misiniz beyefendiler? Bakın. Lütfen çekilin lan. Hoppa. Hayır. Bu ne oğlum? Birisi istek gönderdi. Abi tamamdır. Abla orada mı takılıyorsun gerçekten ya? O takılmadı, geçti. Hop. Bir geç. Hadi bakalım. Pat. Güm. Oh, düşüyordum. Hop. Hayır. Çok kötü. Oh, tam iyi ki en aşağıya düşmedim. Dimde düşeceğim. Bu. Çok zor yerleri geçiyorum. Zor, gerçekten de zormuş yani. Aha, gerçekten de zormuş dedim. Ah, bayağı zor. Buradan nereye gideceğim? Ha, şurayaymış ben. Diğer tarafa atlayacağız sandım da.
Hayır. Oh. Tutundum iyi ki. Yanlışlıkla tutundum orayı da. Oha. Lan alma ya. <laughs> Burada takılacağız yine. Yani buradan bile zoru yoktur herhalde buradan yani. En zoru burası bence. Karlar da bayağı zor. Abi parkurun neredeyse her yere. Yani şu atlamalar kolay bak. Şu atlamalar kolay. Tabi burası hariç değil mi? Evet, burası hariç. Burası <laughs> biraz bazen zor geliyor. Bunların üzerine bak, şuraya atlayacaksın diye duvarın kenarında olsaydı o çok güzel olurdu. Abla lütfen çekil. Abla çekil, yürü git abla. <gasps> Atla, hayır. Oh tam iyi ki buraya düştüm ya. Zaten oradan gitme şimdi uğraşamazdım. Acele işe şeytan karışır da ben acele işi seviyorum kardeşim. Ben acele işi severim. Tamamdır. Aa, hayır. Hayır ya. İleri gidiyordum. Tutunamadım. Orada bayağı dakikamı aldı. Kaç dakikamı aldı? 6 dakikada çıksam oradan 12, 8 dakikadır uğraşıyorum. Oha. Neyse. Abla çekilir misin? Hep senin yüzünden. Her şey senin yüzünden. Senin yüzünden oralarda bir yerlerde düşerim. Hayır. Ablayı suç atmayacaktık. Allah bizi cezalandırdı. Ay. Tamamdır. Hop. Hayır. Bir. Piu. Piu piu piu. Şöyle geliyorum. Buradan açalım. Hayır ya. Abi nasıl olabilir ya? Gerçekten arkadaşlar yani şey yapmıyorum yani numara yapmıyorum. Gerçekten zor bir parkur. Allah. Allah. Hayır. Hoppa, çok güzel. Oo. Ay. Bak. Oh. Mükemmel şu anda. O abi. Hayır ya. Abi çok zor. Diğer ablalara yetişmem gerekiyor. Bakın şuradalar. Ne? Lan. Nasıl? Yes.
O parkur gerçekten zormuş. O. Abi orada nasıl? Evet, diğer oyunumuza geçelim. Şimdi kendi orbumuzu yapacağız galiba. Ana. O harbi. Dur bir saniye. Tamamdır. Buraya yürüyebiliyorum. Oo. Çok güzel. Ne para istiyor? O para nasıl kazanılıyor ki? Buraya şimdi kendi obimizi yapalım neyse. Ah, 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 kaç. Buradan hem parkur yapacağız. Hem de bunlar bize değmeye çalışacak. Evet. Parkurumuzu bir deneyelim. Allah. <laughs> Tamamdır. Allah. Buralarda da yürüyebiliyorum. Şöyle buradan buraya geçmek zorundayız. Yoksa buradan buraya atlanmaz. Ondan sonra bir kişi verdim. Evet. Ondan sonra lav, buraya lavlarımızı koyalım. But neyse deneyelim bakalım. Hadi. Ah, uzunluğunu falan da seçebiliyorum. Ara düştüm parkurda ya. Bence bunu bir sonraki şeyde videomuzda yapalım. Bayağı bir uzun sürer yoksa. Yani videoya like atıp abone olun. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Videoyu ben aşağıdan link bırakıyorum. Yine hayalimdeki bitiş arkadaşlar. Yani hep unutuyorum böyle diyorum. Görüşürüz o zaman, bay bay.